Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenin arkadaşlar öncelikle. Ben öncelikle sizlere geçen haftadan e, e, Spor Toto'nun Spor Toto'dan e, kaç lira kazandığını açıklamasını yapacağım size. Kimlerin ne kazandığını. on beş bilen yüz otuz, on beş bilen otuz bir kişi bilmiş. üç yüz altmış dokuz bin lira vermiş. on dört bilen bin yüz elli altı kişi iki bin yirmi iki lira ödemiş. on üç bilen on altı bin üç yüz yirmi sekiz kişi yüz kırk üç lira kazanmışlar. on iki bilen yüz yirmi yedi bin üç yüz yirmi sekiz kişi, üç yüz kırk sekiz kişi yirmi üç lira kazanmışlar. Biz tabii ki geçen haftaki sonuçlarda on birde kaldık. Tabii ki e, inşallah bundan sonra sonrakilerde en kötü ihtimal on dört on üç ile kazanacağımız sonuçlar olur inşallah. Şimdi biz gelecek haftanın Spor Toto maçlarına geçelim. Biliyorsunuz Beşiktaş bu son günlerde çok iyi ilerleme yaptı. Çok gerilerdeydi ve inanılmaz bir maç kazanma hızıyla yaklaşık birinciliğe bile yaklaştı. Şu an birinci galiba Gaziantepspor puan yani maç fazlasıyla. <clears throat> Geçen hafta da tabii ki son dakikada kazanmıştı biliyorsunuz Beşiktaş iki sıfırla. Ben Hatayspor'da geçen hafta iki bir kazanmıştı. Bu maçın ben Hatayspor'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu maç birli sıfırlı diyorum Hatayspor. Erzurumspor ligde kötü performansını devam ettiriyor. Fenerbahçe'de e, kadronun yani Covid on dokuzlu futbolcular ve eksikler dönünce Fenerbahçe'de iyi olmaya başladı. Geçen önümüzdeki hafta tabii ki Kasımpaşa'yı yani dünkü pazartesi günü oynanan maçta Kasımpaşa'yı üç sıfırla deplasmanda güzel bir skorla yendiler. Ben bu karşılaşmayı da Fenerbahçe'nin yeneceğini düşünüyorum. Ha şöyle bir şey olsaydı, hava soğuk olsaydı, Erzurum'da inanılmaz yani kar yağışları falan olsaydı, soğuk olsaydı biraz tehlikeli olurdu ama maç havalar sıcak gittiği için o kadar da soğuk bir hava yok. Fenerbahçe'nin buradan galip döneceğini düşünüyorum. Galatasaray şu anlarda Konyaspor'la hafta içi maçı yapıyor.
Ve Konyaspor iki bir galip durumda. Geçen hafta da berabere kaldığını düşünürsek bu hafta Galatasaray önümüzdeki hafta işte maçlarında Galatasaray boş geçmeyecektir diye düşünüyorum. bir diyorum. Ankaragücü Başakşehir karşılaşmasına geçelim arkadaşlar. Çok zor bir maç ama ben Başakşehir'in kayıplarından sonra bu karşılaşmadan galip ayrılacağını düşünüyorum. iki. Beşinci karşılaşmamız Sivasspor Gaziantepspor karşılaşması. Sivasspor bir türlü kendini toparlayamadı biliyorsunuz. U E F A'dan da elenmişti. Gaziantepspor da inanılmaz bir çıkış yakaladı. Ondan önceki hafta son dakika doksan beşinci dakikada maçı berabere getirerek yani bir sıfır öndeyken bir bir sonucuna razı oldu. Berabere kalmıştı Gaziantepspor. Bu hafta da hafta içi maçında iki sıfırlık sonuçta geçti ve şu an lider durumda. Sivasspor da bugün iki iki kaldı deplasmanda. Ben bu karşılaşmanın yine Sivasspor'un yenilmeyeceğini düşünüyorum. birli sıfırlı diyorum. Göztepe Antalyaspor karşılaşması. Göztepe çoğu haftadan belli galibiyet yüzü göremedi tahmin ediyorum. Antalyaspor da çok kötü bir gidişat yakaladı. Ve geçen hafta Galatasaray'dan sıfır sıfırdan lıkla bir puan kazanmıştı. Ama bu sefer Göztepe'ye de dayanacağını zannetmiyorum. bir sıfır de olsa Göztepe bu karşılaşmayı yenecektir diyorum. bir diyorum. Kayserispor Yeni Malatyaspor karşılaşması. Yeni Malatyaspor kendi sahasında hafta içi maçı yaptı bu öğlen saatlerinde. Ve Sivasspor'la iki iki berabere kaldı. Bu karşılaşmadan galip ayrılacağını düşünmüyorum ve Kayserispor'un mecbur yenmek zorunda olduğunu düşünüyorum. bir diyorum bu maça. Fatih Karagümrükspor Konyaspor karşılaşması. Konyaspor geçen hafta iki bir ile geçmişti son anlarda. Karagümrükspor da bu maçta puan çıkaracaktır diye düşünüyorum. Fatih Karagümrükspor birli sıfırlı diyorum buna. Çaykur Rizespor Denizlispor karşılaşması. Çaykur Rizespor geçen hafta berabere kaldı biliyorsunuz son dakikalarda. Bu karşılaşmayı ben yeneceğini düşünüyorum. Çaykur Rizespor bir diyorum. Alanyaspor Kasımpaşa karşılaşması.
Alanya Kasımpaşa bu hafta içi çıkan maçlarında bay geçiyor biliyorsunuz. Alanyaspor da geçen hafta Başakşehir'i yenmişti biliyorsunuz. Bu karşılaşmadan da galip ayrılacağını düşünüyorum. Bir diyorum. Haftanın güzel maçlarından biri Leipzig Borussia Dortmund karşılaşması. Geçen hafta Leipzig deplasmanda bir sıfırla geçmişti. Dortmund da Wolfsburg'u iki sıfırla geçmişti. Ben bu karşılaşmanın zor bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. birli sıfırlı düşünüyorum. on ikinci karşılaşmamız Granada Barcelona. Bunlar da hafta sonu oynanan maçlarda Barcelona çok kötü bir futbolla bir sıfır zor zoruna kazandı. Çok ölü top oynuyorlar ama gene de sonuca gitmesini biliyorlar. Ben bu karşılaşmanın yine Barcelona'nın bir sıfırda olsa bile bu, bu karşılaşmaya kazanacağını düşünüyorum. iki diyorum. on üçüncü karşılaşma olarak Osasuna Real Madrid karşılaşması. Real Madrid geçen hafta Celta Vigo'yu iki sıfırla geçmişti. O kadar aham şaham top oynamasa da yani güzel skor aldı. Ben bu karşılaşmayı da aynı şekilde diyor düşünüyorum. bir sıfır veya iki sıfır. Ya nasıl olursa kazanacağını düşünüyorum bunu. Hafta içi Milan'ın Juventus'ta karşılaşması var biliyorsunuz. Bu karşılaşmadan puan kaybettiği takdirde Torino maçına daha hırslı çıkacağını düşünüyorum. Ve Milan'ın bu karşılaşmayı kazanacağını düşünüyorum. Bir diyorum. Zor maçlardan birisi de on beşinci karşılaşmamız Roma Inter. Bu karşılaşmada biliyorsunuz Inter çok güzel bir futbol anlayışının içerisinde şu an. Hafta içi Crotone'yi altı iki ile geçtiler. Roma'da kazanmıştı. Ve bu maç ben diyorum sıfır ve iki diyorum. Inter kaybetmez diyorum. Kupon bedelimiz yine on altı lira arkadaşlar. Yüksek kupon çıkartmamıza hiç gerek yok. Tabii ki herkesin bütçesi belli. Zaten bütçesi olan, çok iyi olan adam gelip de bunu spor toto'ya oynamaz yani. on dörtte bilsek, on üçte bilsek bizim için kârdır. Tabii ki maçlar ne kadar zor geçerse o ya on üçte, on dörtte ona göre o kadar çok yüksek para verir. İnşallah oynadığımız kuponda olur diye düşünüyorum. Kuponumuzu beğenmişsinizdir inşallah. Hayırlı akşamlar diyorum.